Evet arkadaşlar, LG 42LB620V kurulum videosuyla karşınızdayız. Hemen kuruluma geçiyorum. Türkçeyi seçiyorum, dil seçimi. Daha sonra ülkeyi Türkiye seçiyorum. Mağaza mı, ev mi? Evde kullanıyoruz veya ofiste kullanıyoruz. Ev kullanımını tercih etmemiz lazım. Mağazayı seçersek TV'nin özelliklerini gösteren reklamlar çıkar ekranında. İleri diyorum ok tuşuyla. Bekleme ışığı açık mı kapalı mı? Bu size kalmış. Ben açık seçtim. TV anteninin bağlı olduğuna emin olun diyor. Eminiz. Arkasından anteni bağladık. İleri diyoruz. Burada anten kablo uydu seçeneği var. Analog anten kullanıyorsak veya kablolu TV kullanıyorsak anteni işaretliyoruz. Ben antenin işaretini kaldırıyorum. Çanak anten kullanacağım için uyduyu seçiyorum. İleri dedim. Normal bir çanak anten, yani Digiturk Eutelsat ya da Digiturk TürkSat'ı kullanmadığım için yok seçeneğini işaretliyorum. İleri dedim. Şimdi burada tamam diyerek devam edebiliriz ama çoklu uydu kullanılan bir binada yaşıyorsanız uydu ayarını değiştirin demeniz lazım. Neden? Çünkü Hotbird, TürkSat gibi uydular var ise buradan bazı ayarlar yapmamız gerekir. Bunlar da gayet basit ayarlardır. Şimdi biz TürkSat'ı kuracağımız için TürkSat 42'ye seçili. LNB frekansı doğru. 11.844 dikey 22-22 diyor. Bunu değiştiriyoruz. Bunu 11.746 yapacağız. 12.000'lere geçtik. Geri gelelim. Evet, 11.746 yatay 27.500'ü seçtim. Dikkat etmem gereken nokta sol tarafta gördüğünüz gibi sinyal gücü ve sinyal kalitesi artması gerekir. Neden artmıyor? Çünkü benim oturduğum binada TürkSat'tan hariç farklı uydular da var. Merkezi sistem olduğu için DiSEqC sistemi var. Geliyorum, DiSEqC kapalı. Hangisinde sinyal gelirse onu tercih etmem lazım DiSEqC sisteminde. Sağa doğru ilerliyorum. DiSEqC A dedim. Bakalım sinyal gelecek mi? Evet, sinyal geldi gördüğünüz gibi. Sinyal gücü, sinyal kalitesi geldi. DiSEqC A benim doğru ayarım. Devam ediyorum. Ayarlarım doğru. Kapata geliyorum. Evet. Kapat dedim. Buradan da tamam diyorum. Şifreli programları atla diyorum. Çünkü bir modülüm yok. Modül kullanmıyorum. Ödemeli programları kullanmıyorum.
D-Smart gibi platformlarda kullanılan kanalları bulur. Ama bir D-Smart modülünüz veya farklı bir modülünüz olmadığı için izleyemezsiniz. O sebepten dolayı şifreli programları atla diyorum. A aramayı işaretliyorum. Kör aramayı işaretlemiyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi çanak anten kurulumu yaptığımız için sağ tarafta çanak anten resmini kutucuk içerisine almış. Bunun ifade ettiği de budur. Başlat dedim. Bakalım kanallar bulunacak mı? Evet, %1 4 tane kanal buldu. 28 devam ediyor. Bu şekilde tüm kanallarımızı bulacak. Bir sonraki videomuzda kanal sıralamasıyla ilgili neler yapmamız gerekir, kanalları nasıl sıralayabiliriz, bunları göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.